Merhaba sevgili arkadaşlar, sevgili gençler. Bu videomuzda 11. sınıf felsefe dersinin 4. ünitesi olan 18. yüzyıl ile 19. yüzyıl felsefesini hep birlikte işleyeceğiz. Peki bu ünitede hangi konuları göreceğiz, neleri tartışacağız? Gelin hep birlikte bakalım. İlk olarak 18. yüzyıl ile 19. yüzyıl felsefesinin ortaya çıkışına bakacağız. İkinci olarak bu yüzyıl felsefesinin ayırıcı nitelikleri nelerdir onu tartışacağız ve bu başlık altında iki temel konuyu göreceğiz. Bunlar bu yüzyıl felsefesinin temel özellikleri ve öne çıkan problemleridir. Hangi problemler? Bilginin kaynağı, birey-devlet ilişkileri, ahlakın ilkeleri ve varlığın oluşu problemlerini tartışacağız. Ve bu başlık altında son olarak bu yüzyıl felsefesinin dil ve edebiyatla olan ilişkisine bakacağız. Üçüncü olarak bu yüzyıl filozoflarının felsefi görüşlerini analiz edeceğiz ve son olarak bu yüzyıl felsefesinin düşünce ve argümanlarını değerlendirerek ünitemizi sonlandıracağız. 18. ve 19. yüzyıl felsefesi 15. yüzyılda başlayan bir sürecin birçok alanda sonuçlarının yaşandığı bir döneme işaret etmektedir. Yani dönemsel olarak işlediğimiz bu felsefi dönemler kendinden önceki felsefelerden bağımsız değillerdir. Tam tersine kendinden önceki başlayan süreçlerden etkilenmekte ve kendisinden sonraki yüzyılları ve felsefeleri etkilemektelerdir. Bilim, teknik, sanat ve felsefe alanında bu dönemde birçok ürün ortaya konmuş ve toplumsal yapıda büyük, muazzam dönüşümler yaşanmıştır. Bilim ve teknik alandaki gelişmeler yeni ekonomik sistemi ortaya çıkarmıştır. Ve bu yeni ekonomik sistemde yeni bir kültürel ortama yol açmış, yönetim sistemlerini etkilemiş ve onları değişime zorlamıştır. Bununla kalmamış, insanların bu yeni sistemle birlikte istek ve ihtiyaçları değişmiş, farklı sanatsal etkinlikler yapılmaya başlamıştır. Bu yüzyılı anlamak istiyorsak onun arka planına bakmalıyız. Yani bu yüzyıl kendi başına bağımsız bir yüzyıl değildir. Kendisinden önceki yüzyılın etkileri sonucunda ortaya çıkmıştır. Bunları şöyle sayabiliriz. Ta 12. yüzyıla kadar götürerek başlayabiliriz. Çeviri faaliyetleri, coğrafi keşifler, matbaanın icatı, Rönesans, reform, hümanizm, bilim ve teknik alandaki gelişmeler, Fransız İhtilali ve sanayi devrimini sayabiliriz.
Bu faktörlere kısaca değinecek olursak, öncelikle çeviri faaliyetlerine baktığımızda çeviri faaliyetlerini anlattığımız Orta Çağ felsefesinde de söylemiştik. Karanlık çağını yaşayan Orta Çağ'ın, özellikle Orta Çağ'da Avrupa'nın diyelim daha doğru olur. Çünkü İslam dünyası en parlak dönemini yaşamaktaydı. İşte bu çeviri faaliyetleri karanlık çağını yaşayan Batı'nın aydınlanmasını sağlamıştır. Coğrafi keşiflerle Avrupa yeni medeniyetler tanımış, yeni insanlar tanımış ve kilisenin o dünya düz bir tabak gibidir, sonuna gidersen düşersin anlayışının yıkılmasına neden olmuştur. Matbaanın icadıyla birlikte okuma yazma oranı artmış, kutsal kitaplar farklı dillere, yani İncil Latince'nin dışında birçok dile çevrilmeye başlanmış, İnsanlar bilinçlenmiş, matbaayla birlikte fikirler daha fazla insana ulaşma imkanı bulmuştur. Aynı zamanda Rönesans'la birlikte yeniden doğuş sağlanmış, hümanizmle birlikte insan ve insanın aklı merkeze alınmıştır. Her şey insan için olmalıydı düşüncesiyle başlayan hümanizm anlayışı, Orta Çağ'ın o tanrı merkezli evren, toplum ve insan açıklaması yerine tam tersine insan merkezli bir evren, bir toplum, bir birey açıklaması getirmiş ve bunu inşa etmeye çalışmıştır. Yani artık tanrı devleti yerine yeryüzü devleti, dinsel bir kozmoloji yerine fiziksel bir kozmoloji, insanı kul olarak gören devlet toplum düzeni yerine tam tersine insanı birey ve kişi olarak gören bir devlet ve toplum düzeni inşa edilmeye çalışılmış ve böyle söylemler artmıştır. Hele reforma geldiğimizde ise dinde bir yenileşme hareketi yaşanmaya başlanmış, Katolik düşüncenin o katı ve değişmez yorumu yerine Protestanlığın ılımlı düşünceleri hakim olmaya başlamıştır. İnsan olma isteğinin insanın kendine özgü olanakları sayesinde mümkün olabileceğini savunan Rönesans insanı, insanın önce doğaya egemen olması gerektiği düşüncesiyle yaşadığı evren, dünya ve toplum hakkında bilgi üretme çabası içerisine girmiştir. Hatırlarsak bir önceki yüzyılın en önemli filozoflarından Francis Bacon şöyle demiyor muydu? Bilgi güçtür. Bilgi egemen olmayı sağlar. Peki neye egemen olmalıydık? Doğaya egemen olmalı, doğayı kontrol altına almalıydık. İnsan ancak doğayı egemen altına almasıyla özgür ve mutlu olabilir diyordu Bacon. Bacon ve Bacon gibi düşünen aydınlanmacı filozoflara göre tek yol ön yargılardan, dini inançlardan, skolastik akıl yürütmelerden arınmış, yani kurtulmuş, bilimsel bilgiyi, deneysel yöntemi benimsenmiş insanlar yetiştirmektir diyordu.
İşte Rönesans'la başlayan yeni insan, yani özgür, bağımsız, aklı ve deneyi bilgi için referans alan insan oluşturma projesi bu dönemde meyvelerini vermiştir. Bu dönemde üzerinde durulması gereken bir başka faktör de Fransız devrimi ile sanayi inkılabıdır. Bunlarla birlikte toplumsal yapıda, düşünsel yapıda, felsefi anlamda büyük değişim ve dönüşümler yaşanmıştır. Hele sanayi devrimiyle birlikte toplum geri dönülemez ölçüde bir değişim yaşamıştır. Bu gerek zihinsel anlamda, gerek doğa anlamında, gerek zaman, gerekse mekan anlamında söylenebilir. Bu değişim sonucunda yeni yaşam kültürleriyle yeni toplumsal sınıflar ortaya çıkmış ve bu yüzyıl bu toplumsal sınıfların mücadelesini konu almıştır. Bu değişim dönüşümle birlikte yeni özgürlük hareketleri başlamış ve bunlar büyük önem kazanmıştır. Bütün bu gelişmeler yeni anlayışlar, yeni felsefeleri getirmiş ve insan toplum üzerine yeni düşünceler üretilmiştir. Bu dönem filozoflarına bakacak olursak 1600 yılların sonlarından itibaren George Berkeley, Montesquieu, Voltaire. 1700 yıllarda La Mettrie, David Hume, Jean-Jacques Rousseau, Diderot, Alembert, Immanuel Kant, Bentham, Fichte, Schelling, Hegel, Schopenhauer, Auguste Comte. 1800'lü yıllardan itibaren John Stuart Mill, Kierkegaard, Marx ve Nietzsche. Her konuda akla öncülük tanıyan düşüncenin etkisiyle 17. yüzyılın sonlarında başlayan, 18. yüzyılda büyük ivme kazanan Avrupa'da bilimde ve felsefede büyük gelişimlerin yaşandığı döneme aydınlanma çağı denir. Aydınlanma, bireyin düşünme ve değerlendirmede din ve geleneklerin etkisinden kurtulup kendi aklı, kendi görüşleri sayesinde hayatını aydınlatmasıdır. Özellikle Orta Çağ'ın kilise baskısı, hurafeciliği ve tutuculuğu karşısında insanın kendi aklını kılavuz edinmesi ve özgürce düşünmesidir. Aydınlanma tıpkı Platon'un mağara örneğindeki insanın zincirlerinden kurtulup gün ışığına çıkıp aydınlanması gibidir. Aydınlanma çağı Batı uygarlığının yeni insan ve toplum inşa etme projesinin düşünsel ve felsefi temellerinin atıldığı dönemdir. Bu dönemin sloganı Kant'ın deyimiyle kendi aklını kullanma cesareti gösterdir. Kant'a göre aydınlanma insanın kendi suçu ile düşmüş olduğu ergin olmama durumundan kurtulma çabasıdır. Buradaki ergin olmama durumu bireyin kendi aklını kullanmayışıdır. Bireyin kendi aklını başkasının kılavuzunda kullanmasıdır ya da kendi aklını ipoteğe vermesidir. İşte ergin olmama durumundan nasıl kurtuluruz? Kendi aklımızı kullanma cesareti göstererek, kendi aklımızı kullanarak der Kant.
Ve aydınlanma çağının en belirgin özelliklerden biri de şüphe biliminin başlangıcıdır. Şöyle denilir: hiçbir şeyden şüphe etmeyen bir insan hiçbir şeyi de inceleyemez, sorgulayamaz. Hiçbir şeyi inceleyemeyen, sorgulayamayan bir insan da bir şeyi keşfedemez. Bir şeyi keşfedemeyen, incelemeyen, sorgulamayan insan da kördür, hep kör kalır anlayışı aydınlanma felsefesini özetleyebilir. Çünkü aydınlanma sadece din ve felsefeyi sorgudan, eleştiriden geçirmemiştir. Hemen hemen tüm kurumları bir sorgulamadan, bir eleştiri süzgecinden geçirmiştir. Hele devlete karşı bir başkaldırı vardır aydınlanma döneminde. Neden? Devletin o baskıcı tutumunun yerine bireyi daha fazla ön plana çıkan, bireye daha fazla özgürlük alanı açmak isteyen liberal bir anlayışın parladığı bir dönemdir aydınlanma felsefesi. Ve aydınlanma felsefesinin dört temel boyutu sayılabilir. Yani aydınlanmanın dört temel boyutu akılcılık ve aklın kamusal alanda kullanılması, bilimcilik, ilerlemecilik ve liberalizm olarak sayılabilir. Bu çağın felsefesinde insan biyolojik bir varlık olarak doğanın bir parçası olduğu düşünülmüş ve akıl sahibi olması bakımından da hayatını daha güzel hale getireceği düşünülmüştür. Mutluluğu ve doğruyu özgürce bulabilen bir insan hayal edilmiştir. Bu yüzyıl felsefesinin temel özelliklerine baktığımızda aklın gücüne güvenilmiş ve deneysel verilere önem verilmiştir. Siyasi ve dini her türlü otoriteye karşı çıkılmıştır. Özgür düşünce anlayışı yaygınlaşmıştır. Laik bir dünya görüşü benimsenmiştir. Ana konu olarak insan ele alınmıştır. Sanat, felsefe ve edebiyatta önemli eserler verilmiştir. Aydın ve yazarlar sınıfı oluşmuştur. Gerçek olan doğada olandır ilkesi hakimdir. Fransız devrimi ve sanayi devrimi ile birlikte ortaya çıkan sorunlar tartışılmıştır. Felsefede yeni birçok düşünce sistemi ortaya atılmıştır. Aklını kendin kullanma cesareti göster ifadesi aydınlanma felsefesinin temel mantığını oluşturmaktadır. Bu dönemde öne çıkan problemlere baktığımızda ilk problem olarak bilginin kaynağını, ikinci olarak birey-devlet ilişkisini, üçüncü olarak ahlakın ilkesini, dördüncü olarak da varlık ilkesi, varlığın oluşu problemi tartışılacaktır. İlk problemimiz bilginin kaynağı problemidir. Bilimdeki gelişmeler Batı'nın bilgiye olan bakışını değiştirmiştir. 17. yüzyılda bilimin yöntemi felsefe uygulamaya çalışılmış, 18. yüzyılda ise aklın aydınlattığı doğru bilgiler aranmıştır. Filozoflar bu açıdan bilginin üzerine gitmiş ve çeşitli sorgulamalarda bulunmuşlardır. Her şeyden önce sordukları soru şudur: bir şeyi bilmek ne anlama gelmektedir? Bir şeyi bilmek mümkün müdür? Biz neyi bilebiliriz? Bilginin sınırları var mıdır gibi sorgulamalarda bulunmuşlardır.
Ve bu dönem filozoflarının hemfikir olduğu konu şudur. Doğru, kesin, güvenilir bir bilgiye ulaşabiliriz. Peki neyle ulaşabiliriz? Ne bize doğru, kesin ve güvenilir bilgi verir konusunda hemfikir değillerdir. O yüzden 3 akım ortaya çıkmıştır. Rasyonizm, empirizm ve kritisizmdir. Rasyonizmin temsilcisi, bu dönemdeki temsilcisi Descartes, empirizmin temsilcisi John Locke ve kritizm temsilcisi Immanuel Kant'tır. Rasyonizme göre doğru, kesin ve güvenilir bilgi akılla elde edilir ve doğuştan biz bilgi sahibiyizdir. Sonradan onları sadece hatırlarız. Empirizme göre böyle bir şey yoktur. Doğru bilgi sonradan elde edilen bir bilgidir. Doğru bilgi akılla elde edilmez, duyu ve deneyimlerle elde edilir. Gördüğünüz gibi iki zıt bir akım ortaya çıkmıştır. Biri aklı savunuyor, biri duyu deneyimi savunuyor, biri doğuştan bilginin varlığını kabul ederken diğeri sonradan bilginin var olduğunu kabul etmektedir. İşte bu iki çatışan zıt akımın imdadına yetişen orta noktasını bulan kişi Immanuel Kant'tır. Yani kritisizm akımıdır. Kritisizm akımı şöyle der. Hem sen de haklısın rasyonizm, sen de haklısın empirizm. Ama ikiniz de eksik şeyler söylüyorsunuz. Niye eksik söylüyorsunuz? Çünkü akıl tek başına bilgi elde edemez. Duyu ve deneyim de tek başına bilgi elde edemez. O halde yapılması gereken şey şudur. Doğru, kesin ve güvenilir bilgiye hem akıl, hem duyu, hem deneyimle elde edilir. Ve doğru bilgi doğuştan getirdiğimiz bilgiler ile sonradan elde ettiğimiz bilgilerin bütünüdür der. Bu filozoflara biraz daha yakından bakacak olursak Descartes insanların doğuştan Tanrı fikrini, aritmetik, matematik ve metafizik bilgilerinin getirdiğini söyler. Ve o, hatırlarsanız bir önceki videomuzda, bir önceki yüzyılı anlattığımızda Descartes'in metodolojik şüphe yöntemini anlatmıştık. Neydi o? Kesin, güvenilir, apaçık bilgiye ulaşmak için her şeyden şüphe etmekti. Yani doğru, kesin ve güvenilir bilgiye ulaşmak için şüphe araç olarak kullanılmış ve şu ünlü sözünü ortaya koymuştu. Düşünüyorum, o halde varım sözünü. Kısacası Descartes'e göre doğru bilgi akılla elde edilir ve doğuştan getirdiğimiz bilgiler vardır. Buna karşılık John Locke şöyle der. İnsanoğlu doğuştan tabula rasa gibidir. Yani boş bir levha gibidir. Doğuştan hiçbir bilgi gelmez. Bizler duyumsadıkça, deneyimledikçe o levha dolmaya başlar. Yani biz sonradan bilgi sahibi oluruz. Eğer doğuştan bilgilerimiz olsaydı bir cahil ile bir bilge, bir çocuk ile yetişkin arasında nasıl bir fark olurdu diyerek bu akımı eleştirir. Kant'a geldiğimizde Kant'ın hem aklı hem duyu hem deneyimi savunduğunu, hem doğuştan gelen bilgilerimizi kabul ettiğini hem de sonradan elde ettiğimiz bilgilerin var olduğunu kabul ettiğini görüyoruz. Ona göre Duyu ve deneyimle biz dış dünya bilgisini alırız, akıl ile onları işleyerek bilgi haline getiririz der. İkinci problemimiz birey ve devlet ilişkisi problemidir. Felsefe tarihi boyunca en fazla tartışılan problemlerden biridir aslında bu. Birey mi öncelikli olmalıdır, devletin kendisi mi öncelikli olmalıdır? Bunu hem filozoflar, hem politikacılar, hem siyaset bilimcilerin tartışıldığı bir konu olmuştur. Bazılarına göre devlet varsa birey de vardır. Yani devlet olmadan bireyin kendi hayatını devam ettiremeyeceği düşüncesiyle devlet merkeze konulmuştur. Ama bazılarına göre ise birey varsa devlet vardır. Devletin var olma nedeni bireyin kendisidir diyerek bireyi öncelikli bir konuma oturtmuşlardır. Örneğin 17. yüzyıl felsefesine baktığımızda mutlak bir monarşiye dayalı devlet sistemleri düşünülmüş. Yani tüm gücü elinde bulunduran devlet sistemleri düşünülmüştür. Ve buna ilk karşı çıkışsa 18. yüzyıl filozoflarından John Locke olmuştur. John Locke devletin varlığını bir toplumsal sözleşmeye dayandırır. Bu toplumsal sözleşme Thomas Hobbes'in sözleşmesinden farklıdır. Çünkü Thomas Hobbes'e göre insan insanın kurdudur. İnsan bencildir ve doğa durumunda bir savaş ve kaos söz konusudur. Ancak Locke'a göre insanoğlu iyidir. Doğada eşit, özgür, yardımlaşma temelinde bir anlayış söz konusudur. Ancak insanlar bir araya gelerek bir toplumsal sözleşme yaparak bu eşit, özgür olma durumlarını sürdürebilirler. Yani devletin varlığı bu hakları korumak, daha eşit, daha özgür bir hale getirmektir. Hobbes'in öngördüğü o mutlak monarşiye dayalı, tek kişinin egemenliğine dayalı sınırsız güce sahip bir devlet değildir. Çünkü Locke kuvvetler ayrılığı ilkesini öne sürer. Bu yasama, yargı ve yürütmeden oluşan bu kuvvetler ayrılığı birbirini denetleyerek iktidarın o sınırsız gücünü sınırlayacaktır demektedir. Montesquieu'ya geldiğimizde o Aristoteles'in ilk olarak ortaya attığı ve Locke'un değindiği kuvvetler ayrılığına son şeklini veren kişidir. Ona göre kuvvetler ayrılığının nedeni şudur. Eğer tüm güç bir kişinin elinde toplanırsa o zaman keyfi uygulamalar ortaya çıkar, o zaman baskıcı durumlar ortaya çıkar, eşitlikten, özgürlükten ve adaletten bahsedemeyiz. Bu kuvvetler ayrılığıyla birlikte birbirini dengeleyen, dengeci ve aynı zamanda birbirini denetleyen durumlar söz konusu olacaktır ve iktidarın o sınırsız keyfi uygulamaları da ortadan kalkacak, insanların hakları korunmuş olacaktır. Jean-Jacques Rousseau'ya geldiğimizde ise o hem Locke'un hem Montesquieu'nun öne sürdüğü kuvvetler ayrılığı ilkesini kabul etmez. Çünkü diyor ki Halkın iradesi bölünemez, parçalanamazdır. Rousseau'ya göre doğa durumundaki ilk insan eşitlik, özgürlük ve mutluluk içerisinde yaşamaktaydı. Ama ne zaman ki özel mülkiyet ortaya çıktı, bu eşitlik ve mutluluk hali bozulmaya başlamıştır. Yapılması gereken nedir? Tekrar doğaya geri dönmektir. Bu mümkün müdür? Değildir. Çünkü özel mülkiyetle birlikte bu eşitlik ve özgürlük hali, mutluluk hali bozulmuştur. Peki yapılması gereken nedir? Herkesin özel iradeleriyle genel bir irade oluşturarak bir toplumsal sözleşme yaparak devleti oluşturmaktır. Bu devlet onları ilk doğa durumdaki gibi eşit ve özgür yapacak devlettir. Ki bununla ilgili şöyle der Rousseau. Üyelerden her birinin canını, malını ortak güçle savunup koruyan öyle bir toplum biçimi olmalı ki orada her insan hem herkesle birleştiği halde yine de kendi buyruğunda kalsın, hem de eskisi kadar özgür kalsın. Üçüncü problemimiz ahlakın ilkesi problemidir. Bu konuda iki filozofu görürüz. Immanuel Kant, Jeremy Bentham. Immanuel Kant'a göre ahlaki eylemin amacı ödevdir. Ödev nedir? Hiçbir çıkar, haz ve fayda beklentisi olmadan görev ve sorumluluklarımız bilinciyle uyduğumuz evrensel ahlak yasası sistemidir. Yani görev sorumluluklarımızdır. Uymamız gereken buyruklardır. Bu buyruklar hiçbir çıkar ve fayda gözetmeksizin uyulan buyruklardır. Mesela birine yardım ettiniz ama bir çıkar, bir fayda gözeterek yaptınız. Sonucu ne kadar mükemmel olursa olsun, ne kadar ahlaki görünürse de görünsün, o ahlaki bir eylem değildir. Bir eylemin ahlaki bir eylem olması için tamamen iyi niyetle yapılması gerekir ve fayda gözetilmemesi gerekir. Kant bu konuda şu ilkelerini öne sürer. Birinci ilkesi, öyle davran ki davranışın temelindeki ilke tüm insanlar için geçerli olan evrensel ilke ve yasa olsun. İkinci ilke, insanlığı kendinde ve başkalarında bir araç olarak değil de her zaman bir amaç olarak görecek şekilde davran. Üçüncü ilke, öyle davran ki iraden kendisini herkes için geçerli olan kurallar koyan bir yasa koyucu olarak hissetsin. Diğer filozofumuz Jeremy Bentham. Jeremy Bentham'e göre ahlaki eylemin amacı mutluluktur. Peki mutluluğu sağlayan şey nedir? Faydanın kendisidir. Faydacılık mı, yani bildiğimiz pragmatizm mi? Hayır. Buradaki fayda herkes için geçerli olan bir faydadır. Yani ona göre evrensel ahlak yasasının olabilmesi için tek bir kişi değil, herkes için geçerli olan bir faydanın olması gerekir. Ki birey tek başına mutlu olmaz. Birey çevresindekilerin mutluluğuyla mutlu olabilir. O yüzden evrensel ahlak yasası Birçok kişinin mutluluğuyla mümkün olabilir. Bireysel fayda yok, toplumsal fayda vardır. Dördüncü ve son problemimiz varlığın oluşu problemidir. İlk çağdan günümüze kadar varlık problemi tartışılmıştır. İlk çağda evreni yaratan ana madde nedir tartışması temel problemdi. Daha sonra varlık var mıdır yok mudur problemi tartışılmış. Bir tarafta varlığın olmadığını savunan nihilistler, diğer tarafta varlığın var olduğunu savunan realistleri görmüştük. Şimdi ise 18. ve 19. yüzyılda varlığı ele alan bir filozofumuz var. O da Hegel'in kendisidir. Hegel'in felsefesi şu şekilde özetlenebilir. Gerçek bütündür, akla uygun olan gerçektir, gerçek olan da akla uygundur şeklinde özetlenebilir. Ve o var olan her şeyin temelinde Geist'i görür. Geist nedir? Tindir, tanrıdır, akıldır, ruhtur. Yani bu çeşitli anlamlarda Geist'i kullanmaktadır. Geist ve Tin ilk başta kendiyle özdeş, kendinde olan bir varlıktır. Ancak kendini tanımak ve bilmek istemektedir. Kendini tanıyıp bilmesi ancak kendi olmayan da kendisini görmesiyle mümkündür. Yani karşıtında mümkündür. O nedir? Doğanın kendisidir. Tin doğa durumuna gelince kendisini kaybeder, özgürlüğünü yitirir ve kendini tanıyıp bilebilmesi için tin ile doğa bir çatışma içerisine girer. Bu çatışmadan bir uzlaşma ortaya çıkar. O da insanın kendisidir. İşte Hegel'e göre insanlık tarihi bu tinin yani Geist'in kendini bulup tanımasının zemininden başka bir şey değildir. Hocam tin diyorsunuz, Geist diyorsunuz. Ne demek istiyorsunuz? Şöyle özetleyeyim. Hegel'e göre varlık bir değişim ve oluşum içindedir. Bu değişim ve oluşum sürecine diyalektik der. Diyalektikte dinamiklik söz konusudur, durağanlık yoktur. Ve üç aşaması vardır. Tez, antitez ve sentezdir. Tez, tin yani Geist aşamasıdır. Antitez doğadır, sentez de insanın kendisidir. Burada biter mi? Hayır. Çünkü her tezden sonra bir antitez, bir antitezden sonra sentez gelir. Burada durmaz. Sentezden sonra yeni bir tez gelerek bu aşama sürekli devam eder. Güncel bir örnek verelim, daha basit bir örnek verelim. Bir elmayı düşünelim. Bu elmanın varoluşunu tez, antitez, sentez sürecini anlatırsak elmanın oluşabilmesi için çiçek olması lazım. Bu tez. Meyvenin oluşabilmesi için bu çiçeğin yok olması gerekir. Bu da antitezdir. Ve bu çatışma sonucunda ortaya çıkan ürün meyvenin kendisidir. Yani elma. Peki burada durar mı? Hayır, durmaz. Bu süreç diyalektik olduğu için sürekli devam edecektir.
18. yüzyılda matbaaların sayısı hızla artmış ve Avrupa'nın çeşitli yerlerinde birçok yeni yayın görülmüştür. Bunun nedeni, yani en önemli nedenlerine baktığımızda burjuva sınıfının yükselişi ve felsefe, dil, edebiyatı olan düşkünlüktür. Filozoflar ve aydınlar sadece felsefi eserler değil, çok farklı alanlarda da eserler vermişlerdir. Ve bu dönemdeki yazıların geneline baktığımızda daha çok toplumu ilgilendiren konular işlenmiştir. Siyaset, sanat ve felsefe alanındaki yazılar kendilerini dergi ve gazetelerde, daha doğrusu kendilerine dergi ve gazetelerde yer bulmuşlardır. Ve sistemli olarak ortaya konulanlar ise kitaplaştırılmıştır. Bu dönemde temel kavramlar, yani çok sık kullanılan kavramlar akıl, deney, bilim, özgürlük, insan hakları ve eşitlik gibi kavramlardır. 18. ve 19. yüzyıl felsefesinin dil edebiyatla olan ilişkisi ağırlıklı olarak Fransa'da ve tüm Avrupa'da görülmüştür. Fransa'da Voltaire, Rousseau, Montesquieu gibi filozoflar önemli felsefi eserler vermişlerdir. Voltaire'in Candide'si ve Rousseau'nun Emile'si önemli eserlerdir. Ki bu dönemde en önemli eserlerden olan ansiklopediye değinmeden geçmeyelim. Bunun yazarları Diderot ve Alembert'tir. Bunlar hemen hemen o zamana kadar elde edilmiş bilgilerin toplandığı, cilt cilt yayınlandığı, eleştirel bir tavırla ele alındığı kitaplardan meydana gelmektedir ve birçok kişi tarafından da okunmuştur. Bu yüzyılın sonlarına doğru Fransızların etkisiyle aristokrasi rejimi ortadan kalkmış, düşünsel anlamda duygu ve düşüncelerinin ideal formlarda ifade edildiği özgür bir ortam oluşmuştur ve bu durumda romantizm akımının ortaya çıkmasını sağlamıştır. 18. yüzyılın sonlarına doğru ortaya çıkan romantizm akımı aydınlanmacının o akılcı, aklı zirveye çıkaran felsefesine karşı çıkmış, içgüdüleri yücelten, kişilere değer veren ve aydınlanmacıların önemsenmediği din duygusunu önemseyen, coşkuya, hayal gücüne önem veren, edebiyatı, müziği, felsefeyi, sanatı etkileyen önemli bir felsefi akımdır. Aynı zamanda bu yüzyılda başka bir akımı da görmekteyiz. Realizm. Realizm ise romantizme karşı ortaya çıkmıştır. Onun işlediği konu ise şudur: İnsan ve toplum gerçeğidir. Ve en önemli filozofları ya da edebiyatçıları, düşünürleri diyelim, Tolstoy ve Dostoyevski olmuştur. Bu realizm ve romantizm akımı aynı zamanda Türk edebiyatını da etkilemiş ve bu anlamda önemli eser veren yazarlarımız ortaya çıkmıştır.
18. yüzyılda öne çıkan felsefi içerikli edebi eserlere baktığımızda Mary Wollstonecraft Kadın Haklarının Gerekçelendirilmesi, Jonathan Swift Gulliver'in Gezileri, Rousseau Emile, Alembert Diderot Ansiklopedi, Daniel Defoe, Robinson Crusoe, Samuel Johnson, İngilizce Sözcük, Voltaire Candide, Goethe'nin Genç Werther'in Acıları, Pierre Cardin Beaumarchais, Figharo'nun Düğünü, Lessing'in İnsan Soyunun Eğitimi, Aydınlanma, Din ve Eğitim kitaplarını görmekteyiz. Bu yüzyıldaki filozofların görüşlerini analiz edecek olursak 3 filozofu görmekteyiz. John Locke, Immanuel Kant ve Hegel'i görmekteyiz. Bunları tekrar anlatmanın sıkıcı olacağını düşünmekteyim. Kitabımızda bununla ilgili 3 metin verilmiş. Analiz kısmında size güveniyorum. En iyi şekilde yaparsınız diye düşünüyorum. Son konumuz bu yüzyıl felsefesinin düşünce ve argümanlarını değerlendirme. Her zamanki gibi iki kısmımız var. Tartışalım ve yazalım. Tartışalım kısmında insan özgür doğar ve her yerde zincire vurulmuştur sözü var. Bu da Jean-Jacques Rousseau'nun sözü. Bunu tartışmamız isteniyor. Yazalım kısmında ise günlük hayatta kullanılan bilgilerde aklın ve deneyin rolüne ilişkin bir deneme yazmamız isteniyor. Yani empirizm ile rasyonizm arasındaki ilişkiden yararlanarak bir deneme yazmamız isteniyor. Bunu da en iyi şekilde yapacağınızı düşünmekteyim. Bir sonraki ünitede, yani son ünitede görüşmek üzere. Hoşça kalın.